Hizmet siyasetinin gerçekten çok önemli temsilcisi, o dönemin belediye başkanı Sayın Recep Tayyip Erdoğan Beyefendi'ye de buradan bir teşekkürlerimi iletiyorum. İkinci etabını hayata geçiren ve üçüncü etabını planlayan rahmetli Kadir Topbaş Bey'e teşekkür ediyorum. Ama
Sayın Ekrem İmamoğlu'na arz ediyorum.
Arkadaşlar, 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 arkadaşlar. Ya o arkadaş burayı germeye gelmiş, bırakın. Gelip zaten arkadaş gergindi, saniyede bir öksürüyordu. Belli ki kendini kurmuş. Gergin insan vücudu onu yapar. Öksürür, darlanır, bunalır. Buradan kalkıp gideceği de belliydi. Bugün buraya kötü niyetli bir ruh haliyle gelmiştir. Ama her şeye rağmen dinlemenizi isterdim. Tuzağa düşmeyeceksiniz. Tuzağa düşmeyeceksiniz. Bakın bu yaşadığınız basit tuzaktır. Daha ne tuzaklar var biliyor musunuz? Tuzağa düşmeyeceksiniz. Övgüye ihtiyacı var. Belli ki bir şey olmak istiyor. Buradan birilerini övmek istiyor. Övmeye dönük hazırlık yapmış. Defalarca Sayın Cumhurbaşkanı'na, herhal sayısını unuttum, buradan övgüler dizdi. Belli ki bir şey olmak istiyor. Bir şey yani, bir sıkıntısı var. Çözüm arıyor. Allah yardımcısı olsun. Çünkü onların bakacağı bir tek ağız, biz milyonların ağzına bakıyoruz. Milyonların ağzına bakıyoruz. Sayın Tuzla Belediye Başkanı arkadaş gibilere üzülüyor. Vallahi. Ne yapsınlar, adam put gibi bir ağza bakıyor. O ne diyecek?